Ne demezsiniz? Zengin kutusu buldum. O, o zengin oldum. Mis gibi. Dur şu şeylerimi temizleyeyim. <gasps> Olamaz. Okula bir bilet var. Bakın arkadaşlar, size de göstereyim.
Ben de çok oyunuma gireceğim, onu çekeceğim.
Okula yazılacağım. Okula yap yazılacağım. Oley oley. Hay lay lay. Evet fakirim. Lay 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 lay. Hayır, oradan küçücük. Yandan yandan oh yandan. Hayır, sen bekle azıcık, sen ilk çek. Lay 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 lay. Hadi okula gidelim. Of ne güzel zengin hayatı da vardı. Şu okul bulmuşum, onu şuraya ya.
İşte ben motosikletimi nereden alayım?
Aa, zengin işinin motosikleti var. Sesi buraya kadar geldi.
Aa, şimdi mutluyum.
Şu ineyim. Oh mis gibi oldu. Şu alayım kartımı. Evet, ben şimdi müdürün odasına gitmem lazım öğretmen. Teşekkürler. Ee, müdür, müdür bey bakın ben bedavaya kart kazandım. Hmm, bakalım bakalım gerçekmiş la senin kartın. Alın siz alın. Ne de olsa bizde payı var, al al. Tamam tamam görüşürüz. Hmm, mis gibi mis.
Hı?
Okulumu da gezeyim. Ay çok güzel. <gasps> O kim ya? Dur bakayım, şu korktum ya. Tövbe tövbe.
Aa.
Ay. Kapıda bir şey mi varmış? Bakayım bakayım.
Aa.
Kapıda bir şey. Ha, Allah zengin.
Hı.
Ya Zümra çıkınca küçük sesi geliyor. Aa, mis gibi. Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaş. Sen diyorum arkadaş. Arkadaş, arkadaş. Sana diyorum arkadaş.
Merhaba.
Niye üzgünsün arkadaş?
Mutluyum ya.
He, hadi gel oturalım. Evet çocuklar, bir artı bir kaç eder? Öğretmenim bir artı bir mi? Öğretmenim biz daha Türkçe dersinde değil miydik ya?
Öğretmenim iki eder.
Tamam. Aferin.
Ee, teşekkürler.
Eda. Su desem gel bakalım. Tamam öğretmenim geldim. beş artı beş öğretmenim işte değil. Neyse sen bana onun bir cevabını ver. beş artı beş. Bakın öğretmenim elimle sayıyorum. Neyse onu da yapmayayım. Öğretmenim on eder. Kendimden emin olduğum kadar ondan da eminim. on, on, iyi, iyi. Oturayım öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Ama oturamıyorum öğretmenim.
Hmm. Görüşürüz öğretmenim.
Öğretmenim bizim şimdi teneffüs vaktimiz değil mi? Ben gidiyorum ona göre. Görüşürüz. Ay, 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 ay. O mis gibi mis.
Şöyle tuvalet.
Çok güzel bir hayat bu. Mis gibi mis. Uf, çok kötü tuvaletim var.
Hop.
Pıt. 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 Dur diğer tuvalete geçeyim. Pıt. Şuraya yapayım. Sifonu da çekeyim. Oh, mis gibi oldu. Mis. Ay, vıcı vıcı çıkamıyorum hocam. Aa, piyano mu dersi? Kesinlikle ben herkesten daha güzel çalıyormuşum.
Ben şöyle piyanomu piyanoya geçeyim.
Her zaman ben çalacağım piyano. Ben çalacağım.
Yok ya bu, bu bana uygun değil. Ben bunu çalacağım.
Aa, benim sınıfta ne işim var ya? Of. Ben piyano çalacağım. Ay, bu diz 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 sesi kim çalıyor? Benim güzel piyanosu. Ay, vıcı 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 vıcı. Ay şu yeni kız Eda herhalde. O yeni kızını hiç bilmiyorum. İşte Ela'ymış. Uf, neyse ne. Ben de çalacağım. Ben ama piyanoyu daha çok.
Hı. Dersimi de çalışayım. Şöyle bir piyano alayım.
Annem derdi ki sen kızım senden bir piyanocu olur. Ama ben de piyano oturmayı bilmiyorum da. Ne sıfır beşe piyano mu oturuyormuş? Aa. Hiç haberim yok. Hiç. Çok çok çok. Ama çalamıyorum. Sesim yok. Vıcık vıcık. Hocam sesim geliyor mu hocam? Ben de hocayı kafayı taktım. Aa bu bombayı da. Dur çalacağım. Ay neyse. Ben her şeyi o kızdan daha güzel yapayım. Adı neydi? Dur gıcık Ela mıydı? Yok ya. Güzel Ela'ydı. Ne?
Hı.
Tamam, ders zamanı.
Fışı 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 fışın fışın fışın.
Evet, tamam.
Fışın fışın okula gidiş. Okul bitti. Af, acaba pijama buluyor muyum? <gasps> Bak şurada bir dolap var. Kayıştayım. Zenginin dolabı. Wow, içinde pijamaları var. Hemen giyeceğim.
Ha, şimdi de kulüp açılmış. Kulüp açılmış ya.
<gasps> Kulüp açılmış, inanamıyorum. Kulübe gideceğim ama benim üstüm yok. Neyse çantamı çıkartayım, tuvalete gideyim. Saçımı da ne yapayım? Saçım aynı kalsın ya. Veya saçım, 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 saçım böyle kalsın.
Evet evet.
İyi. Ne de olsa o da böyle, böyle de böyle yani, değil mi arkadaşlar? Üstü koymalıyım. Of, zenginin kesinlikle böyle bir sticker yoktur. Sıfır altmış basıyor. Hmm, jabi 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 ya la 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 la. Hatta bakın ben stick'le yıkıyorum. Dı dı dı. Tutti tutti futi futi. Aa, arkadaşlar bu oyun benim sinirimi bozdu. Sesli oyun mu? Hmm, yeter ya, kendim tutmayı daha iyi biliyorum.
Evet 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 evet.
Kulüpte dans vakti. Kulüp açılırsa. Aa. Hadi arkadaşlar dansa katılın. Siz de bizleyesiniz. Değil mi? Hmm. Hadi bakalım. Aa, kapanıyor mu? Arkadaşlar ben düşmek istemiyorum. Kapandı. Of, düştüm ya burada. Aa, bakın şöyle şurada banka var. Bankada anne şurada kredi kartıyla çekeyim. Ha, kredi kartı dokunmatikmiş. Aldım kredi kartımı, sıyırdım.
Şöyle kredi kartımı da alayım ben.
Hayır, kredi kartım bende.
Dur. Kredi kartım yok. <laughs> Kredi kartım. Kredi kartım.
Peki neyse babamlar bana yeniden çıkardı.
Ama neyse, babamlar bana yeniden çıkartır ya.
Kredi kartım var. Kredi kartım var. Wow, adam zenginmiş annem ya. Neymiş o ya?
Ah.
E, buyur efendim. Şu size payamı da göstereyim taptaze. Ha, burayı mı okutuyorum? Aa, adaş söylesene ya. Bak. Ha, bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Aa, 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 ana korkuyorum ana. Çıkart ha payam. Canım payam. Senin gibi şey paya.
Banka soyulmuş.
Olamaz arkadaşlar, bankayı soydu e, diyen adam sanıyorum. Bakayım ben polisim sanıyorum. Arkadaşlar. Ya bankacılar uyanın uyan. Ula duymadınız mı bankanız soyuldu.
Hadi hadi dostlar, paramı çıkardım. Aa, o zengin mi? Dur şu sıfır altmışlık bir araba alayım. Benim için en uygun olan araba sanıyorum sanıyorum sanıyorum. Payalayı arabaya, arabaya, arabaya.
Tamam mı?
Mis gibi, mis gibi.
Gel bak hadi arkadaşlarına göster. Sonra gene yaparsınız yarın öbür gün.
Hmm.
Hadi çocuklar, tamam.